Sevgili arkadaşlar, sözcük türlerinde artık isimler kısmında sona geldik. Yani sözcük türlerinin isim olan kısmını bitiriyoruz. Edatları gördük. Bağlaçtayız şimdi. Aslında edatları gördüğümüzde bağlaçların birçoğunu anlattık. Burada sadece birkaç tanesi üstünde duracağım. Aynı zamanda bağlaçla edatın bir iki farkını yine söyleyeceğim. Ki inşallah hiç yani soru kaçırmayacaksınız. Ve edatla bağlacın farkını rahatlıkla ayırt edeceksiniz. Zaten şöyle çok geri dönütler geliyor bana. Hocam edatla bağlacı çok karıştırırız. Şimdi bakın. Şimdi ben ne dedim? Bağlaçla edat farkı. Bak şimdi normalde ikisinde tek başına anlamı yok. Bu bir. Cümle içinde anlam kazanır. Bu önemli. Şimdi edat cümleden çıkarıldığında anlam bozulur. Ama bağlacı çıkardığımızda genellikle anlam daralır ama bozulmaz. Burası önemli. Şimdi bağlaç dostlar bağlar. Eş görevli sözcükleri, söz öbeklerini ve cümleleri bağlar. Demek ki bağlaç 1, sözcükleri bağlar, 2, söz öbeklerini bağlar, 3, cümleleri bağlar. Bunu bileceğiz. Ama ben size edatla bağlacın mesela şöyle bir farkından da bahsedebilirim. Hatırlıyor musunuz? Edat için ne dedim ben? Hep kendinden önceki isimle bağlantılıdır değil mi? Veya kendinden önce gelen ismin o son eki, o e, a, dendan eki var ya, mesela sabaha kadar, bana göre, senden sonra gibi. Bağlaç kendinden öncekiyle değil, bağlar ya, hem öncesi hem sonrası. Bağlacın görevi bu. Yani şöyle düşünün. Mesela bana göre diyoruz ya, bak dikkat edin. Dostlar buradaki edat değil mi? Bak e, a hal eki ile birlikte bağlantı kurmuş değil mi? Göre. Demek ki göre yani edatlar kendinden öncekiyle bağlantı kuracak. Ama bir de şuna bakın. Basit bir örnek olsun. Ali ve Ahmet olsun bizim klasik örneklerimiz. Ali ve Ahmet. Cem Yılmaz der yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın kadrolu elemanları <laughs> diye. Ali'nin 10 kuruşu var. Evet, Ali ve Ahmet. Şimdi V bağlaç değil miydi dostlar? Hani ile anlamında kullanılan V bağlaçtı, hatırlayın. Bak hem Ali ile hem de Ahmet'le ne yapmış? Bağ kurmuş. İkisini de ne yapmış? Bağlamış. İşte aslında bir farkı da bu. Edat kendinden öncekiyle ilgilidir. İlgeç, ilgi kuruyor. Ama bağlaç bağlar. İlgeç öncekiyle ilgi kurdu. Bağlaç ikisini de ne yaptı? Bağladı. Önemli farklardan biri de bu dostlar. Peki burada hani hocam dediniz ya hem sözcükleri hem söz öbeklerini hem de cümleleri bağlar demiştiniz. Evet. Bakın burada şu meseleyi bir açalım. Nasıl mı? Şimdi dostlar Cümleler dursun. Burada görün siz de cümleleri ekrandan ama burada bir şey anlatacağım size. Mesela aşağıda şöyle soru çok gelecek önünüze. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bağlaç farklı bir sözü bağlamıştır veya farklı ögeleri bağlamıştır? Bir, ya bakacaksınız tek başına sözcükleri bağlamış. Ya iki tane yan yana gelmiş bir söz grubu oluşturmuş, mesela tamlamalar, onları bağlamış. Veya cümleleri mi bağlamış, buna bakacaksınız. Bu bir. Diyelim ki baktınız şıkların beşinde de tek tek sözcükleri bağlamış. O zaman soruda bizden neyi istiyor biliyor musunuz? Bu sözcükler isim mi, sıfat mı, zamir mi, zarf mı? Bunları istiyordur. Bakın bağlaç 3 şeyi bağlar. Ya tek başına sözcüğü bağlayacak, ya tamlama gibi söz gruplarını bağlayacak, ya da cümleleri bağlayacak. Hangisinde farklı görevdedir dediğinde bunu arayacaksınız. Ama farklı sözcükleri bağlamıştır dediğinde isim, sıfat, zamir, zarf onları bağlayıp bağlamadığına bakacaksınız. Üçüncü olarak da şöyle soru gelecek. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde bağlaçlar farklı bir ögeyi bağlamıştır? Öge dediyse cümle ögelerini hatırlayacaksınız. Yani özneleri mi bağlamış, nesneleri mi, zarf tümleçlerini mi, dolaylı tümleçlerini mi? Hatta bazen direkt diyor aşağıdaki cümlelerden hangisinde bağlaç nesneleri bağlama göreviyle kullanılmıştır? Bunu da unutmayacağız. Şimdi bakalım. Annem ve babam demişse burada neleri bağlamış? Sadece sözcükleri bağlamış değil mi? Bak hemen karşısına yazdım. Burada sözcükleri bağlamış. Ne maske takıyor? Bakın ne ne bağlacı var. Ne mesafeyi koruyor? Hemen sosyal mesajımızı da vermiş olalım. Maske, mesafe, hijyen. Lütfen kurallara uyalım. Uymayanları uyaralım. Mesaj önemli. Şimdi bakın neden sonra ne bağlacı, buna tekrarlı bağlaçlar diyoruz. Hatırlayın virgülde görmüştük. Maske takıyor bir cümle değil mi? Cümle. İkinci neden sonra da mesafeyi koruyor dememiş miyim? Evet, bu da bir cümle. O zaman burada ne ne bağlaçları neleri bağlamış? Bu sefer cümleleri bağlamış. Dünyanın direği ile kılavuzun gereği yok diyor şair. Şimdi bak ile ve anlamında değil mi dostlarım? Ve anlamında olan her şey bağlaç değil miydi? Yani zaten ve kendisi bağlaçtır. İle de ve anlamındaysa kesin bağlaç. Peki neyi bağlamış? Dünyanın direği. İsim tamlaması değil mi? Belirtili isim tamlaması. Yani tamlamalarda da yine göreceğiz ama buraya gelinceye kadar bir sürü örneğini verdik. Kılavuzun gereği, hatta neyin kimin sorusuna cevap verir dedik belirtili de. Neyin gereği? Kılavuzun gereği. Bu da tamlama. Tamlamaları bağladıysa, tamlama da iki sözcükten oluştuysa söz grubu değil mi bu? Evet. Sözcük grubu. Bak burada da sözcük gruplarını bağladı. Peki geldim aşağıdakine. Aşağıda ne demiş? Ceketini Ve kabanını vestiyere astı. Şimdi yine V var meşhur ama burada ceket ve kaban bu sefer cümle ögesi bakın. Astı yüklem değil mi? Tabii cümle ögelerinde bunu daha detaylı göreceğiz. Asan kim? O. O neyi astı? Ceketini, nesne. Neyi astı? Kabanını, nesne. Gördünüz mü? Burada da bak nesneleri bağladı. Veya hem seni hem onu bu işin dışında tutuyorum. Hem hem bağlaçları yok mu? Hemden sonra ne var? Sen. Diğer hemden sonra ne var? O. Sen ve o neydi? Zamir. O zaman burada neleri bağlamış? Zamirleri bağlama göreviyle kullanılmış. Burada neleri bağlamıştı? Nesneleri, onu da yazalım. Bu dünyanın direği yok, merhameti yüreği yok, kılavuzun gereği yok. Evet, burayı anladık değil mi dostlar? Söz, sözcük grubu veya cümleleri bağlama göreviyle kullanılır. Şimdi geldik buraya dostlar. En çok kullandığımız bağlaçlar diyoruz ya. Şimdi bak dikkat edin. Hatta yani en çok şunları göreceğiz. Şu tabloya dikkat. Şurada biraz daha detaylı yazdım. Şimdi bak aslında bunların hepsi birçoğunu gördük. Nasıl mı bak dikkat. Biz ileyi görmedik mi edat olarak? Evet. V anlamındaysa ne olurdu? Bağlaç. O zaman V kesin nedir? Bağlaç. Bitti. Veya yahut ona benzemiyor mu zaten? Ya da bu da bağlaç. Bitti. Aha, peki biz de bağlacını gördük mü? Gördük. De bağlacıyla aynı anlama gelen bağlaç hangisi? Bile, dahi, değil mi? Hatta üstelik. Bak bunlar de bağlacıyla aynı anlama gelen bağlaçlardır. Bunu da gördük, aradan çıkardık. Ki bağlacını görmedik mi yazım kurallarında? Gördük. Peki ki'nin hani ayrı yazılanı vardı, kalıplaşmış bir şekilde bitişik olarak yazılanları vardı. Oysa, oysaki gibi gibi gibi. Bu da bitti. Hatta çünkü bağlacı vardı bakın. Çünkü ile aynı anlama gelen ne vardı? Zira vardı mesela. Bak bunların hepsini gördük. Peki ben hatırlıyor musunuz? Edatlarda yalnız ve ancak edatları ama fakat anlamındaysa bağlaç olur dediysem o zaman amayla fakat bağlaç olmaz mı? Olur. Onunla aynı anlama gelen lakin değil mi? Onunla aynı anlama gelen ne var ki de bağlaç değil mi? Evet. Hocam siz zaten o zaman biz neyi göreceğiz? Bak biraz bu hem hem üstünde, yani bu ya ya ne ne ister ister olsun olsun hem bu tekrarlı bağlaçlar üstünde duracağım. Bir de arkadaşlar buradaki ise bağlacı üstünde duracağım daha çok. Diğerlerinin hepsini gördük zaten.
Bak göreceksiniz. Çünkü edatlar neden uzadı edatlar? Aslında edatlar 10 dakikalık mesele. Çünkü biz edatlarla birlikte bağlaç olan kısmı, yani bağlaçtan farkını gördük. Onun için uzadı edatlar. Şimdi geldik ki bağlacına. Bunu da anlatmayacağım. Neden? Gördük ki bağlacını yazım kurallarında anlattım. Hiç görmeye gerek yok. Yazım kurallarından açıp izleyebilirsin. Yani sadece bunlar için bir video çekmişim. Yani epey bir vakitte tutmuştu yani ki bağlacı. Çünkü ki ilgi zamirinden farkını anlattık. Sıfat olan ki'den farkını anlattık. Arkadaşlar ama bağlacı artı eksi yaptım ya, olumlu olumsuz cümleleri bağlar genelde. Çok da önemli bir şey yok. Geçelim. Ve geldim ise bağlacına. İşte ise bağlacı üstünde duracağım. Neden biliyor musunuz dostlar? Çünkü ise bağlacı cümlede daha çok SSA şeklinde kullanılır. Ama SSA bağlacı da biliyorsunuz şart kipiyle karıştırılır SSA. Şimdi lütfen buraya dikkat. Şimdi bakın burada bir ayrımını yapayım, sonra bir geri döneceğim. Dostlar şimdi SSA şart ekiyle karıştırmayacağız. Çünkü şart kipi olan SSA cümleye şart anlamı katar. Ama bağlaç olan SSA kendinden sonra hiçbir ek almaz. Şart kipi alabilir. Birazdan örneğini vereceğiz. Şart kipi alır. Kendisinden sonra ek gelebilir ama ise bağlacından sonra gelmez. Aynı zamanda ise bağlacında şart anlamı yoktur. Aynı zamanda dostlar ise bağlacının olumsuzunu ben yapamam ama şart kipinin yaparım. O zaman 3 şeye dikkat edeceğiz. 1. Bak şuraya yazıyorum. Olumsuz olmaz. Maddeleştirdim. Sizler de böyle pratik yapabilirsiniz. Mesela ben uzun anlattım ya, sen onu pratiğe dökebilirsin. Böyle madde madde. 2. Kendinden sonra ek gelmez. 3. Cümleye şart anlamı katmaz. Onu biliyoruz hocam. Ne anlamı katar? Karşılaştırma anlamı katar. Aslında ben zorlanacağınız kanaatinde değilim. Yani ben rahatlıkla yapacağınız kanaatindeyim de. Ama ne olur ne olmaz, hani yine de olur ya, sınav heyecanıdır, iseyi sorar, SSA, karıştırmayalım diye. Şimdi bak onları uygulayalım dostlar. Attığım golü babam beğendi, abimse beğenmedi. Şimdi bir, ha bak bak bak. Bence burada bir şey daha yapalım. Şart kipi isimlere de gelebilir, ek fiilin şartı fiile de gelebilir. Ama bağlaç olan ise neye gelir? İsimlere gelir. Unutmayın bunu. Ama şart kipi fiillere de gelir. Unutmuyoruz bunu. Bu da önemliydi. Attığım golü babam beğendi, abimse beğenmedi. Şart anlamı katmış mı? Yok. Neyle neyi karşılaştırmış? Babasıyla abisini. Attığı golü beğenip beğenmeme yönüyle. Kendisinden sonra bir ek gelmemiş. Cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Ne yapmış? İsme gelmiş. Ben olumsuz yapabilir miyim?
Ağabeyim değilse beğenmedi diye bir şey yapabilir miyim? Yapamam. İşte bakın hepsi ne oldu? Hepsi bağlacı ortaya çıkardı. Kadın gülüyor, çocuk ağlıyor. Kadınla çocuğu karşılaştırdım. İse bağlacını kullandım. İsme gelmiş. Şart anlamı katmamış. Karşılaştırma anlamı katmış. Kendisinden sonra ek yok ve olumsuz yapılamıyor. Hocam niye şart kipinde var mı böyle bir şey? Bakın çok çalışırsan sınavı kazanırsın. Kazanmanın şartı ne? Çok çalışman. Kendisinden sonra ek gelmiş mi? Evet. Şart anlamı katmış. Fiile gelmiş. Daha ne olsun? Mesela anlaşıldı değil mi dostlar? Aslında isenin üstünde duracağım dediğim de bu. S şeklinde olur. Şart kipiyle karıştırmayın diye. Bu kadar bitti. Çünkü bağlacı, çünkü arkadaşlar o ki bağlacının kalıplaşmış bitişik yazılan üstünde durmaya gerek yok. Bile bağlacının aşağıdaki cümlelerden hangisinde D bağlacıyla aynı anlamda kullanılan veya D bağlacı yerine kullanılan bir bağlaç var dediyse bileye bakacağız. Arkadaşlar bakın zaten yazdım. Bile bağlacı D da, dahi ve üstelik anlamındadır. D bağlacı da bile, dahi, üstelik anlamındadır. Bunu sakın unutmayın. Videoyu da hatırlayın. O zaman D'de bağlacı yerine kullanılan bir bağlaç dediyse bileği ve dahiyi arayın daha çok. Bu dediğimi de unutmayın dostlar. Bir şey yok, gördünüz. Hatta ayrıca, üstelik, bile, hem de D bağlacı yerine bak gördünüz mü? Hepsi birbiriyle bağlantılı. Önemli bir şey yok. Ve bağlacı. Bağlaç zaten herkes biliyor. Yani şöyle diyecek hani cümlelerimi bağlamış, işte efendim nesnelerimi bağlamış. Zaten V'yi biliyorsunuz, V neleri bağlamış onları iyi bileceksiniz. Onları da tabii biz vakti geldiğinde hepsini işliyoruz. Arkadaşlar tekrarlı bağlaçlar yani dedim ya üstünde duracağım. Yani ikilidir yani. Bu mesela hem suçlu hem güçlü. İşte mesela diyebilir. Mesela hem aşağıdaki bağlaçlardan hangisi özel isimleri bağlamıştır? İşte hem İzmir'e hem Çanakkale'ye gidecek dediğimde ne yaptım? İki tane özel isim olan İzmir'le Çanakkale'yi dostlar bağladım. Bitti bu kadar. Yine ne ne bağlacı, ne gelen var ne giden. Ama tabii burada şuna dikkat edeceğiz. Ne bağlacının olduğu cümlelerde arkadaşlar yüklem olumsuz olamaz. Yüklem olumsuz olamaz. Mesela ne seni nazar nazar, ne beni sevmez diyemezsin dediğin an anlatım bozukluğu olur. Ne ne bağlacının olduğu cümlelerde yüklem olumsuz olamaz, anlatım bozukluğunda zaten göreceğiz. Şimdiden bilelim. Ne seni ne beni sever olması lazım. Ama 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 bak şuraya dikkat.
Eğer yüklem başta olursa o zaman olabilir. Sallanmaz o kalkışta ne mendil ne de bir kol. Ne ne bağlacı yok mu? Var. Yüklem olumsuz olmaz demiştik, hatırlayın. Ama böyle şiirlerde olduğu gibi devrik cümlelerde yüklem baştaysa o zaman ne ne bağlacını olumsuz yapabiliriz. Bunu da unutmayın. Bu çok önemli. Çünkü anlatım bozukluğu kuralına girecek. Bir de arkadaşlar şunu da unutmayın. Ne ne bağlacın olduğu cümlelerde cümle biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur. Aslında ne seni ne beni severde biçimine yani dış görünüşüne baktığımızda olumlu, olumsuz bir şey yok. Ama ne seni ne beni severden kastını aslında seni de beni de sevmez. Anlamı olumsuz. Evet, diğer tekrarlı bağlaçlarımız işte ya ya, ister ister. Yani bunu çekimli fiildir ama bağlaç gibi kullanılmış, ona dikkat edelim. Bir bir ikili kullanıldığı için işte bir sen bir o. Gerek anne gerek baba tarafından akrabalığı yoktu. Kah dışarıda kah içeride gibi ikili kullanımlarda biz tekrarlı bağlaç diyeceğiz. Bunu da sakın unutmayın dostlar. Evet, bitti. Burada çok daha açıkçası önemli bir şey yok. Yani Erkan olsun, Ömer olsun. Bakın olsun olsunlar. Yine burada nedir? Bağlaçtır dostlar. Yani olsunlar normalde çekimli fiildir ama anlamını yitirmiş. Şimdi ben arkadaşlar ünlemler konusuna da bir değineceğim. Yani aslında ÖSYM böyle direkt belki ünlemi sormamış ama mesela ünlem işaretini sorabilir. Ünlemle alakalı bunu bileceksiniz. Ben böyle kısaca değinip geçeceğim. Çünkü sonuçta sizler soru bankası çözen insanlarsınız. Önünüze illa gelecektir. Ünlemler testine geldiğinizde neyi bileceksiniz? Hani ünlemler, ünlem cümlesi ise zaten sonuna ünlem işareti getirilecek. Bir bunu bileceksiniz. Bir de böyle asıl ünlemlerin dışında normal cümleler var. Onları da öyle bir cümlede kullanacağız ki ünleme getireceğiz. Nasıl mı? Şimdi önce şunu bir bilelim. Hani korku, sevinme, acıma, şaşma, özlem, böyle coşma gibi ani duyguların anlatıldığı cümlelerdir ünlem. Üstünde fazla durmayacağım yani. Mesela kaynaklara bakacağız. Kaynaklarda ne diyecek mesela? Asıl ünlemler diyecek. Ya bizim o bildiğimiz asıl ünlemler var ya. İşte hey, ey Türk gençliği, böyle melun, işte yanıma gel, abe kaynana, abe kaynana, be hey, kışt, hoş, deh gibi seslenme bildiren asıl ünlemlerdir. Bazen bunlar hani özel isimler de olabilir. İşte baba, hemşehrilerim, Allah'ım sen bilirsin diyor değil mi Ferdi Baba? Hemşehrilerim diyor mesela, sesleniyor. Taner gibi. Bazen özel adlar da bu şekilde ünlem olarak kullanılabilir. Bazen de duyguları bildirir. Sus artık. Aa o da ne? Ah ne yaptın? İdare eder. Hay aksi, işte eyvah yangın var. İşte imdat düşüyorum. Kedilerde olduğu gibi. Ne kadar tatlılar değil mi?
Evet, şimdi bakın ünlem işaretini işlerken bir şey demiştim. Eğer ünlem cümlesi devam ediyorsa mesela eyvah bir ünlem cümlesidir. İstersem ünlem işaretini koyarım. Büyük harfle başlar, sonuna nokta koyarım. İstersem imdat da ünlem sözcüğüdür. Virgül koyar, küçük harfle devam eder, ünlemi sona koyarım. Bunu da hatırlayın, söylemiştim. Yine duygu ünlemleri bakın çok da önemli değil. Ha bir de ünlem değeri kazanmış sözcükler vardır. Veya sözler vardır. İşte çık buradan anneciğim, ne kadar harika, komşular, sütçü, evladım, aslanım diyor değil mi? Mesela bunlar da arkadaşlar ünlem değeri kazanmış sözcüklerdir. Ha yansıma sözcüklerin hemen hemen hepsini ben ünlem olarak kullanabilirim. Cız, pat, tık, küm, havcik gibi. Devam. Ama ünlemler dostlar çekim eki aldığında isimleşecek. İşte kadının ahı gitti vahı kaldı. Aslında bu ah ünlemi değil mi? Ama burada ahı gitti vahı kaldı dediğinde bakın bunlar isimleşti. İşte uykusuz gecelerin eyvahını bana sor. Eyvah aslında bir ünlemdir ama eyvahı dediğinde isim çekim ekini aldı ve isimleşti. Yine yuh ünlemdir ama yuhalaması dediğinde ek aldığı için isimleşti dostlar. Devam edelim. Evet. Yani bunu az önce söyledik. Bazen de ünlemler, mesela aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlem sıfat görevindedir? Bak zavallı, işte zavallı kadın, bir acıma duygusu var değil mi? Ünlem cümlesi. Ama bak dikkat et. Nasıl kadın? Kadın isim, zavallı kadın. Bak oldu sıfat. Gördünüz mü? Alçak adam, nasıl adam? Alçak adam, sıfat. Geri gidin, geri git. Ünlem değil mi? Geri neydi? İleri geri aşağı yukarı. Yer yön zarfıydı. Nereye gidin? Geri gidin. Bakın zarf görevinde. Veya git, dur. Bunlar fiil görevinde. Koş, otur. İşte alçaklar. Ne mi Cüneyt ama alçaklar. Ne oldu? <laughs> Adlaşmış sıfat. Niye? Aslında alçak insanlar diyor değil mi? Vah vah yine ikileme görevinde kullanılmış dostlar. Eğer cümle ögesiyle ilgili bir test çözüyorsanız ünlem cümleleri arkadaşlar veya ünlemler cümle dışı unsurdur. Bunu da unutmayın. Cümlenin hiçbir ögesi olamaz. Bunun da basiti türemişi var. Mesela vah dediğinde basit. Mesela yaştan yaşamak dedin, işte yaşa, var ol diyorsun ya. O zaman türemiş. İşte eyvah, yahu. Bir araya geldi ne oldu? İki sözcük birleşik oldu. Mantığını bileceğiz. Veya sağ ol, var ol, selam dur, tüfek ağız. Bunlar da ne oldu? Öbekleşmiş ünlemler oldu. Yani biraz da yapıyı ilgilendirdiği için söyledim.
Ve testlerde şunlar da önünüze gelecek. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde ünlem işte cümleye acıma anlamı katmıştır. Kabul etme anlamı katmıştır. Hayıflanma. Mesela hay bu başıma gelenler diyor ya, acıma değil mi? Veya hay hay ben giderim, kabul etme. Veya yeter anlatırım bak herkese, ne yaptım gözdağı verdim. Veya Hıdır tıpı kazanmış ha, ne yaptım şaşırdım. Cümleye değişik anlamlar katabilir ve bitirdim. Arkadaşlar sözcük türlerinin fiillere kadar olan kısmını bitirdim. Şimdi fiillerden önce, yani fiillere geçmeden bir ara vereceğim. Tamlamalar konusunu göreceğiz. İsim tamlaması, sıfat tamlaması, tamlamalardan sonra fiillere devam edeceğim. O zamana kadar aslında şu an artık sözcük türleri hemen hemen oturdu gibi. Yani karma olarak o sözcük türleriyle ilgili soruları çözmeye başlayabilirsiniz. Çünkü fiiller her ne kadar sözcük türleri içerisindeyse de genelde ayrı, yani testlerde ayrı başlık altında sorulur. O zaman siz artık, çünkü tamlama da ayrı bir başlık altında sorulur. O zaman şöyle diyelim. Sözcük türlerini aslında bitirdik. Gözümüz aydın. Testlerde rahatlıkla sözcük türlerini açıp sözcük türleriyle ilgili soruları çözmeye başlayabilirsiniz. İnanıyorum ki iyi dinlediyseniz, iyi not aldıysanız, takip ettiyseniz, ediyorsanız da halen sözcük türlerinden soru kaçırmayacaksınız. Önünüze gelebilecek her türlü soru kalıbını da göstermiş oldum. Tamlamalar konusunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.